Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla birlikteyiz. Bugün on beş milyonla duvar kasacağım arkadaşlar. Bir tane inşaatçımızı üç saat sonra bitiyor. Ben taşla bitireceğim bunu şimdi. Ve on beş milyonu duvara harcayacağım. Kalan inşaatçıyla da Barbar Kralı yükseltmeyi düşünüyorum. Duvar kasmak çok önemli bir rol aldığı için benim üst hesabımda bayağı zorlanıyorum ileriki seviyelerde. Burada hemen duvarları halletmek istedim. Depolarımızı da doldurduğumuza göre şimdi başlayalım arkadaşlar. Gizli Tesla'mızı bitirelim. Evet. Şu çalıları falan da bir toplayalım. Ondan sonra hemen duvar kasmaya başlayalım arkadaşlar isterseniz. Evet, şu çalımızı da kaldıralım. Ben binayı duvarları bitirdikten sonra basmayı düşünüyorum. Zaten okçuyla topçu kaldı arkadaşlar. Onları hallettikten sonra duvarları bitirip basmayı düşünüyorum. Ama bu sırada tabi hero'ları da yükseltmeyi düşünüyorum. Maxlayacağım. Bakalım en kısa sürede yükseltmeyi düşünüyoruz. Ee, şimdi duvar kasmaya başlayalım isterseniz. Şöyle başlayalım altınlarımızla. Son derece keyif verici bir şey bu arkadaşlar. Çünkü yükseltecek pek bir şeyimiz yok şu an. İnşaatçı da boş değil. Kara iksirimiz de mevcut. Barbar Kralı yükselteceğimden ötürü rahatlıkla duvarları yükseltiyorum. Şu an tabi biraz ucuz olduğu için baya bir duvar yükseltebiliyoruz ama üst hesabımda bir tane duvar beş ya da altı milyondu yani yanlış hatırlamıyorsam. Orada baya zorlanıyoruz. Gördüğünüz gibi altınla yükseltiyorum ve altın depom hala yeteri kadar var. Yaklaşık bir on beş milyonla iki yüz elli binden bir altmış altmış bir tane duvar yükseltiriz diye düşünüyorum. Yani duvarlarımızı bir dokuzuncu seviyeye getirdik. Hemen hemen çoğunu bu tarafta tamam. Şu tarafa başlayalım. İksirlerle de yapmayı düşünüyoruz zaten. İksirlerle de yapacağız. Evet arkadaşlar, altınımız bitmek üzere. Hemen iksire geçeceğiz. Altınımız bir milyon kalsın. İnşaatçılar boşalınca yardımcı olur. Şu sırayı da iki milyon iki yüz elli bin iksirle bitireyim. Sizi oyalamak da çok istemiyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bu sırayı da galiba güzel bir şekilde bitireceğiz.
Artık inşaatçılar e, bittikten sonra onuncu seviye duvar yükseltmelerine de başlamayı düşünüyorum. E, benim şu an beş tane yüzüğüm var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama ben kullanmıyorum. Çünkü yani sekizden dokuza da bir tane yüzük, dokuzdan ona da bir tane, ondan on bire de bir tane. O yüzden ben onuncu seviye duvarlarda kullanacağım bunları. Evet, bu sıramızı da bitirdik. Sıraya başlayalım. İksirimizden de bir milyon bırakırsak bize yeterli diye düşünüyorum. Yanlışlıkla ona da basıyorduk arkadaşlar yalnız. Evet arkadaşlar, yeter diye düşünüyorum bu şu an. Güzel bayağı bir sırayı bitirdik. Ee, şu an kara iksirimiz de seksen bin. Ben Barbar Kralı basmayı düşünüyorum ama onun öncesinde isterseniz bir savaş yapalım. Savaştan sonra Barbar Kralımızı basalım arkadaşlar. Şu an zaten savaşlarımı e, ganimet için yapıyorum. Çünkü ganimete ihtiyacımız var burada. üç yıldız almak için uğraşmıyorum. Yani dalınabilir bir köy ama yani daha ileri vardır elbet. Evet arkadaşlar, güzel bir köy geldi. Buranın ganimetini yağmalamaya başlayalım isterseniz. Şuraya bir ejder, şuraya bir ejder. Ee, onun dışında şuradaki iksire bir bebe ejder bırakalım. Şuraya da bir bebe ejder. Şuraya bir ejder, arkasından bir tane balon bırakıyorum. Aynı şekilde artık şuradan her şeyi atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu şekilde bırakayım. Arkasından üç tane, arkasından tazımızı da öfkemizi bırakalım. Şuradaki hava savunması vuruyor. Şuraya da aynı şekilde bir buz. Şuraya da bir buzu atalım. Öfkemizi basalım. Bir tane daha buzumuz var. Onu kullanmasam da olur. Şuradan barbar kralımızı bırakalım. Bebe ejderimizi şuradan bırakalım. Aynı şekilde şuradan da bir bebe ejderi bırakalım. Klan kalemde e, elektro ejder var. Onu atsam mı atmasam mı kararsızım. Yani ganimetin birçoğunu aldık. Atacağım galiba. Şuradan bırakayım. Ya da şuradan kara iksirin olduğu yerden bırakayım arkadaşlar. Öfkemizi de atalım üstüne. Bir tane de buzumuz var. Onu kullanmayacağım. Gerek yok. Evet, güzel bir ganimeti aldık bu köyden de. Savaşı bitireyim artık arkadaşlar yani.
Evet, gördüğünüz gibi iyi bir, bir savaş yaptık. Onun dışında şimdi barbar kralımızı yükseltmeye basacağız. Köyün durumu şu an gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. on beş saat, on altı saat ve on sekiz saat sonra en yakın inşaatçılarım boşalıyor. Karakter sıkıntısı çekmiyorum. Direkt kraliçeyi bir daha yükseltmeyi düşünüyorum. Ee, klan kalemde gayet yerinde bir doluluğu var. Onunla da hemen istediğim bir okçu ya da topçu yükseltebilirim arkadaşlar. Durum bu şekilde işte. İsterseniz videomuzu burada sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.